Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilçe yönetim kurulu üyelerimizle beraber on Ağustos öncesi, on Ağustos'ta biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçimimiz var. on Ağustos öncesi teşkilatımızın yapması gerekenleri ve seçim çalışmalarını konuştuk. Bunun yanı sıra da Muğla'daki ve Marmaris'teki gelişmeleri beraber tartıştık arkadaşlarımızla birlikte. Toplantı sonrasında da arkadaşlarımızla beraber esasen dün C H P İl Başkanı arkadaşımızın yapmış olduğu bir basın açıklaması vardı. Orada e, alaycı ifadelerle bizlere bir takım ithamları vardı. Hem onlara bir cevap verelim istedik hem de e, Marmaris halkının ve Muğla halkının ve Marmaris'ten e, Ramazan'ın son günlerinde ve bayrama, bayram arifesinde olduğumuz bu günlerde bayramlarını kutlamak istedik. Buradan da bir mesaj vermek istedik. Öncelikle tüm Marmaris ve Muğla halkımızın Ramazan bayramlarını en içten dileklerimizle kutladığımızı belirtmek istiyorum. Bereketli, bereketli bir Ramazan geçirdik. Ee, Ramazan'ın otuz gününü tüm teşkilatlarımızla beraber Muğla'nın her köşesinde ortak iftarlarla, sahur programlarıyla, teravih programlarıyla birlikte en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. on Ağustos sürecinde Cumhurbaşkanlığına giden yolda teşkilatlarımızı en iyi şekilde sahada hazır hale getirmek için elimizden geleni yaptık. Şunu da gördük ki Muğla halkı Allah'ın izniyle on Ağustos'ta Sayın Başbakanımızın Çankaya'ya gidişi yönünde bizlere destek olacağını da en yakından Ramazan boyunca şahit olduk. altı Ağustos saat on sekizde Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız inşallah Muğla'da olacak. Buradan tüm halkımızı ben Muğla'daki Sayın Başbakanımızın Başbakan olarak son kez geleceği Muğla mitingine davet etmek istiyorum. Önce bunu belirteyim. Biz biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sürecinde partiler direkt kampanya destek olamıyorlar. Bütün adaylar kendi kampanyaları kendileri yönetiyorlar. İşte dokuz bin lira, dokuz bin lira civarında her kişi kendi hesabından kendi e, isteğiyle para yatırıyor, kampanya destek veriyor. Biz de Muğla AK Parti, AK Parti Muğla İl Başkanlığı olarak Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanlığı kampanyasına tüm teşkilat mensubu, kendi teşkilat mensuplarının katmasını ve bunun bir şeref olduğunu, Sayın Başbakanımızın çıktığı bir yolda ona desteklerimizi göstermemizi tüm ilçe başkanlarına rica ettik. Hatta bunu destekleyici kendi ilçe başkanlarımıza ve delegelerimize mesaj gönderdik. Ama bunun yanı sıra dışarıda harici hiçbir ilçe başka bir partinin il başkanına, ilçe başkanı, milletvekiline ve hatta başka bir siyasi partinin hiçbir kademesine gelin Sayın Cumhurbaşkanı destek olun demedik. Ama onların da destek olduğunu görmekten de mutluluk duyuyoruz ayrıca, onu da söyleyeyim. Bunun üzerine dün bizim şöyle bir mesajımız oldu. İl başkanlığımızın Sayın Cumhurbaş Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek için yirmi beş yedi iki bin on dört Cuma günü saat on beşte parti üyelerimizi ve tüm gönüllülerimizi Ziraat Bankalarındaki ilgili hesaplara bağış yapmak üzere bekliyoruz. AK Parti Muğla İl Başkanlığı diye. Bu tüm delegelerimize çekildi. Tüm Muğla'daki ilçe başkanlarımızdan da saat üçte tüm ilçelerimizde, yani Seydikemeri'nden Bodrum'a kadar tüm teşkilatı saat üçte Ziraat Bankası bu kampanya destek olmalarını talep ettik ve onlar da bu talebimize en içten bir şekilde <clears throat> riayet ettiler ve Sayın Başbakanımıza, Cumhurbaşkanı adayımıza maddi destekte bulundular. Bunu biz bir gönüllülük esasına dayalı olarak yaptık ve kendi üyelerimize çektik. Ama bir baktık ki saat birde basına şöyle bir haber düştü. C H P İl Başkanı arkadaşımız basından bir basın toplantısı yaparak bir basın bildirisi dağıttı. Basın bildirisi bildirgesinde de bizi hafife alan ve alaycı söylemler olduğunu tespit ettik. Bunu daha önce birkaç kez daha yaptı. Hatta bir açıklamasında Sayın Vekilimiz Yüksel Özen de bizimle ilgili işte Ramazan'a bağlıyorum, onlara gülüyorum tarzında böyle komik şeyler söyledi. Ama dünkü şeyi çok vahim, birazdan göstereceğim size. Şöyle bir cümle kullanmış. AK Parti Muğla İl Başkanı tarafından Cumhurbaşkanı seçiminde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a maddi destek için cep telefonlarına gönderilen mesaj üzerine C H P İl Başkanı Mustafa Öztürk sembolik olarak on lira fitre parasını Erdoğan kampanyası hesabına yatırdı diye geçiyor haber. Kendine geldiğini söylüyor Sayın İl Başkanı. Kendisine gelme ihtimali yok. Dün de söyledim basın mensuplarına. Başka bir delegenin forward ettiği mesajı kamuoyuyla paylaştı. Bizim mesajımız bu. Eğer kendisine varsa lütfen bize göstersin. İl Başkanı'ndan gelen mesajı biz özellikle kontrol ettirdim tüm mesajları. Kesinlikle İl Başkanı cep telefonu öyle mesaj gitmedi. Başka bir arkadaş da gitmedi. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Demiş ki bütün teşkilatları çağırıyorum alaycı bir üslupla. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, kampanyasına fitrelere, zekatlara, zekata ihtiyacı var. Destek olsunlar demiş. Ama ne yazık ki C H P İl Başkanı'nı kendi milletvekili yalancı konumuna düşürmüş. Ters köşeye yatırmış. on dakika sonra Sayın C H P Milletvekili Nurettin Demir benim kendi cep telefonuma burada kayıtlı şu mesajı gönderdi. Yani bu alaycı üslupla C H P İl Başkanı bize tiye alırken Sayın Milletvekili Nurettin Demir kendi il başkanını tiye alan mesajı bana gönderdi. İşte mübarek gün Allah insanı böyle ters köşeye yatırabiliyor bazen. Sayın Milletvekili Nurettin Demir şöyle söylüyor. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu hep birlikte destekliyoruz. Kampanya destekleriniz için Ziraat Bankası falan filan şube hesaplarını yazmış. Bizim mesajımızı tiye alıp zekat paralarını, fitre paralarını Sayın Cumhurbaşkanı adayımıza gönderdiğini söyleyen il başkanına teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Bizim kampanyamıza destek olmuşlar. Ama herhalde C H P ondan hesap soracaktır. Dün ben baktım, araştırdım Ziraat Bankası'na kendi adayı için hiçbir para yatırmamış. Ama milletvekili benden AK Parti Muğla İl Başkanlığı'ndan kendi adayı için destek istiyor. Şimdi Buradaki asıl mesele destek istemesi falan değil. Nurettin Bey'in yaptığı gayet bana göre normal. Bana da göndermiş. AK Parti Muğla İl Başkanı da göndermiş. Ama biz göndermediğimiz halde onların bu işi tiye alması ve bizimle dalga geçmesi onlara hiç yakışmıyor. Bence ben C H P İl Başkanı'na tavsiyem ana konulara dönsünler. Muğla büyükşehir oldu. Büyükşehir'e talip oldular. Milletten oy aldılar. Ama ben dün Dalaman'ın Elcik köyündeydim. İnsanlar bas bas bağırıyorlar. Ne patlayan suların yapıldığını söylüyorlar, ne yollarının tamir edildiğinden, edilmediğinden dem vuruyorlar ve belediye ile ilgili birçok sıkıntılı olduğunu belirtiyorlar. Bence C H P İl Başkanı önce gitsin bu sahadaki büyükşehirin yapamadıklarını yapılması için mücadele etsin. Artı yine Ula'da muhtarlar toplantısında iki muhtar arkadaşım da söylediği, eğer Cumhurbaşkanlığı seçiminde bize oy vermezseniz, yani Ekmek Piyasası'na oy vermezseniz size hizmet gelmeyecek diye tehdit ettiği bize tarafımıza aktarıldı. Bu tür ayak oyunlarında Sayın İl Başkanı'nın müdahale etmesini rica ediyoruz. Yani milleti tehdit ederek oy almak bizim kültürümüzde yok. İnşallah on Ağustos'ta bu millet, milletin adamını en iyi şekilde Çankaya Köşkü'ne en büyük oylarla gö-, gönderecek. Muğla'da da Recep Tayyip Erdoğan'a vefa borcu inşallah on Ağustos'ta gösterecek arkadaşlar.